Arcenem mağazasına hoş geldiniz.
Bulduk. Bakıyorum. Gel gidelim az da başka mağazalara dolaşalım. Gel Allah aşkına.
Yapıyorsunuz beyefendi, ne yapıyorsunuz?
Sen ne yapıyorsun sabahtan beri peşimdesin ya?
Yani müşteri memnuniyeti için müşterilerimizi yalnız bırakmıyoruz.
İyi de bacım müşteri memnuniyeti için götte don gibi gezmemize gerek yok.
Yani be...
Bakıyorum işte Allah Allah.
Tamam da beyefendi ben de isteyerek yapmıyorum.
Nasıl isteyerek ya? Ben senin niye yaptığını çok iyi biliyorum ama.
Niye?
Prim almak için ben bir şey beğeneceğim, alacağım. Senin de ondan prim alacaksın değil mi? Ne güzel ya.
Hayır beyefendi, bize de böyle emrediyorlar.
Emrediyorlar ne elli altıncı piyadede miyiz? Neredeyiz? Acı mağazadayız ya. Ne emri?
Yani ne alaka beyefendi?
Allah Allah ya bırak ablacığım. Ben ne güzel işin var, mis gibi işin var. Bir de böyle emrediyorlar falan. Acındırıyorsun kendini diyorum. Ne diyorum?
Beyefendi siz benim bütün gün nelerle uğraştığımı bilseniz böyle konuşmazsınız.
Ablam nelerle uğraşacaksın ya? Nelerle uğraşacaksın? Bak ben senin bütün gününü özetleyeyim. Sabah geliyorsunuz, dükkanı açıyorsunuz. Ben bir mola vereyim. Ondan sonra bu ürünün fıstık yeşili var mı? Ay bir depoya baktırayım, ben bir mola vereyim. İstiklal Marşı, kapanış. Bu kadar.
Beyefendi şu yaptığım iş, benim işim buradan o kadar kolay mı görünüyor?
Vallahi buradan bu kadar kolay görünüyor.
Oradan?
Buradan da çok kolay görünüyor. Her yerden kolay görünüyor hanımefendi.
Anladım beyefendi. Siz benim yaptığım işi yapın. Sadece on beş dakika buradan istediğiniz bir ürünü ben kendi cebimden ödeyeceğim.
Ya ablacığım kurban olayım. Hadi biraz vakit geçiriyorum. Dolanacağım, gideceğim. Ne olur tutma beni ya.
Ya sadece on beş dakika şu yaptığım işi yap abi ya.
İstediğim ürünü vereceksin öyle mi?
İstediğin ürünü ben kendi cebimden paramla alacağım.
on beş dakika.
on beş dakika.
Kabul kız.
Kabul mü? Tamam.
Kabul.
Anlaştık.
Senin yaptığını yapacağım.
Evet.
Tamam ben bir molaya çıkıyorum o zaman.
Gelir misiniz?
Sen de bunu yapıyorsun diye beni örnek olarak gösterdim.
Öyle bir şey yapmıyoruz. Lütfen hadi mesain başladı hadi.
İyi hadi mesela ne yapacağız?
Hadi bir etraf düzelt.
Bunları mı katlayacağız?
Evet evet etraf düzelt.
Bunları Allah. Al düzeltiyorum bunu.
Kabinlerde askılı ürün bırakmayalım lütfen.
Allah'ım şu klasik sahneyi de yaşadım ya. İlla biri geliyor kabinlerde az bir ürün bırakmayalım lütfen. Kolay gelsin.
Sağ olun size de.
Evet. Heh, birazdan müşteri gelir aynı sana öğrettim. Az önce benim yaptığım gibi yapacaksın.
Tamam tamam.
Ha geldi.
Hoş geldiniz.
Benim söylediğim gibi.
Arci'nin mağazasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tamam. Yalnız bırakma git. Arkasını kullan.
Şart mı?
Şart bu dedim emrediyorlar.
Bakıyorum.
Ben de.
Sen nereye gülüyorsun lan?
Ne yaptım ben?
Sen nereye gülüyorsun?
Ne yaptım ya?
Hadi ben görüyorum, sen nereye gülüyorsun?
Kardeşim sen müşteri değil misin? Seni memnun etmek için girdim içeri.
Hayır.
Sen beni nasıl memnun edeceksin burada?
Kız dedi müşteriyi memnun ettiğin diye ya.
Ya senin söylediğin şeyin ne manaya geliyor?
Allah Allah.
Yeni başladı, çok özür dileriz. Yeni başladı lütfen.
Başlarım böyle işin içine ama ya. Ben böyle şey görmedim hayatımda. Şikayet edeceğim sizi. Aptal adam. Ya ben çıkıyorum, sen nereye çıkıyorsun? Sen nereye çıkıyorsun daha?
Memnun edilmek istemiyorsan memnun etmeyiz lan biz de seni. Allah Allah.
Lütfen özür dilerim, ne olursunuz yapmayın.
Herife bak ya, bu yaştan sonra bizi...
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne? Sen demedin mi kızım adamın peşine gitti, gitmeyeyim dedim, mecbur dedin.
Ben sana kabine mi gir dedim?
Ne bileyim ya Allah Allah.
Üf, zor geliyorsa yapma.
Yok ya niye zor gelsin? Kolay yani ya. Kolay canım Allah Allah.
Merhaba, kolay gelsin.
Arcenim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ha, bu kazağın bedeni var mı acaba?
Bedeni var mı?
Var.
Var.
Ha, hiç benlik değil ya. Ha, bak burada da tişört varmış.
Evet.
Tişörtün farklı renkleri var mı?
Var mı?
Var.
Var.
Hmm, çok da sevmedim zaten ya. Bakayım çanta da güzel gibi. Aa, bir şey diyeceğim, pardon. Bu tişörtün rengi var mı?
Var, onun da var.
Bunu da beğenmedim.
Sen...
Yani bu da çok iyi değil. Ya bu kazak çok kışlık.
Kazak kışlık olur ama.
Tişört çok yazlık. Bunun böyle arası süeter gibi bir şey var mı?
Yaz.
Evet var.
Var.
Ömrümde giymedim. Hiç sevmem.
Si.
Yani gömlek de olur gibi falan ama bu size olur mu?
Var, olabilir.
Siz giyin o zaman.
Sen...
Aa, beyefendi tutun.
He, onu mu alacak?
Size kafa attım. <laughs> Ya çok benlik bir şey yok. Şu dondurmacı mı dışarıdaki?
Evet.
Hiç sevmem, boğazım şişiyor biliyor musunuz? <laughs> Hadi kolay gelsin.
Ama böyle... Böyle gidemez ki ama. Böyle gitmemeli yani. Bir şey almalı en azından bu kadar. Heh.
Çok pardon. P bir otoparka buradan mı gidiliyor?
Senin... Senin araban da P üçtedir lan kesin.
Taksiyle geldim bugün. <laughs> Kolay gelsin.
Bak nasıl çeşit çeşit insan geliyor. Böyle geliyorlar, ona bakıyor, buna bakıyor. Hiçbir şey almadan gidiyor ama etrafı dağıtıyor.
He, ne yapacağız şimdi?
Toplayacağız her şeyi.
Hepsi hepsini.
Zor mu geldi?
Yok ya niye zor gelsin? Yapılır yani.
İyi, o zaman topla.
Yani o kadar da değil.
Kabinlerde askı ve ürün bırakmayalım lütfen.
Ablacığım kimse girmedi kabine. Kabin boş boş.
Ama kabin boştu. Az önce geldi, kendi aldı. Kimse girmedi.
Mağazacılık işte.
Tövbe bismillah.
İyi günler. Ben bunu değişeceğim.
Ha tabii.
Değişim oluyor mu? Oluyor.
Değişim oluyor, evet.
Değişelim.
Bunu değişeceğim.
Tamam. E, ne zaman almıştınız?
E ben bunu seksen ikide aldım.
Hanımefendi seksen ikide alma, biz bunu nasıl değişelim ama olmaz ki.
seksen ikide aldığınız bir şey değiştiren.
Ama ben bunu hiç giymedim. Giymedim, değişeceğim.
Nasıl giymediniz Allah Allah.
Yok yok giymedim, değişeceğim ya.
Ee, ne
O kadar
Hanımefendi ne kadar aldınız siz?
kadar aldınız?
seksen iki mark.
Mark ne hanımefendi, tavuk verseydiniz karşına, takasa girseydiniz. Mark ne kurban olayım ya.
Ama hanımefendi olur mu yani?
Lütfen ya, hiç giymedim ama hiç vallahi hiç giymedim, giymedim.
Evet de yani seksen iki yılında aldığınız...
Ama giymedim, giymedim.
Tamam.
Giymedim.
Tamam.
Gerçekten giymedim.
Tamam ya Allah Allah.
Değiştireceğim. Tamam değiştireceğim. Ver, ver şunu. Hanımefendi bunun barkodu yok.
Var.
Allah kahretsin, ensesine yapışmış. Ne kadar giydiyse lanet olsun, okut da gitsin ya.
Geç, tamam. Al şunu git öde.
Ben iademi şey kasadan alırım.
Gidin kasaya. Bu neymiş ya?
Ya görüyorsun değil mi? Çeşit çeşit insan dedim sana.
Tövbe bismillah.
Öf!
Allah Allah. Gecenin ne çıkar sen? Nasıl?
Bu medium değil mi?
Medium ama bu sizi çok ilgilendirmiyor.
Ee, <laughs> evet e, efendim.
Gibi.
Ben bunu bir deneyeyim ya.
Buyurun.
Kalıplarımız bol ama o kadar bol değil.
Sen rahat ol. Ben bu ara biraz süzüldüm.
Nereye doğru süzüldü acaba tam olarak?
Ya müşteri her zaman haklıdır.
Allah Allah.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun.
Merhabalar. Ben şundan istiyorum da.
He, e, arkadaşınızın ürünü. Arkadaşınız buradan mı aldı?
Yok.
He, buradan almadı mı?
Yok, buradan aldı ama arkadaşım değil. Yolda gördüm, çok beğendim.
Tuttu beni buraya getirdi sonra.
Sen de geldin he mi? Ne güzel, maşallah. Ee,
Ya e, tamam e, o ürünümüzden yok ama bir benzeri vardı burada. Heh, şununla bir benzeri. Buyurun. Heh, bir benzeri.
Bir benzeri de olur, tamam.
Ha, olur mu?
Onu giyeyim o zaman.
Tamamdır.
Teşekkürler.
Bekleyeyim ben seni.
Ben deniyorum hemen.
şimdi bunu giyip senin gibi mi olacak?
Ha öyle deneyecek.
Bu biraz bana küçük geldi. Bir büyüğü var mı?
Gerçekten bir büyüğün olduğuna emin misin ya? Bir büyüğü mü gerçekten?
E, e, evet efendim var. Bu kadar zor şartlarda çalışıyoruz. Al bir büyüğünü giy.
Sağ ol.
Buyurun, sağ ol diyor.
Ay.
Gördünüz mü ne kadar mutsuz görünüyordu.
Beyefendi mi?
Hayır, tişört.
Değil mi? Mutsuz olmuş. Bana bak, sen burada zorla tutuluyorsan söyle.
Atmış kendini. Bayağı keyifli biliyor musun?
Öyle mi diyorsun?
Vallahi.
Bu bana küçük oldu. Bir büyüğü var mı?
Bir lira fark olmadan en büyük boyunu yükseltmek ister misin?
Ne münasebet ya?
E, var efendim, bir büyüğü var. Buyurun, buyurun.
Sağ ol.
Gördünüz mü ya ne kadar buruş buruş görünüyordu.
Tişört mü?
Adam.
Nasıl savaş verdiyse içeride tişörtü giymek için.
Nasıl olmuşum?
Kaptan, otobüs tam olarak ne zaman kalkar? Ya yanlış anlamayan uzun yol şoförü gibi olmuşsunuz şu an.
Ya, e, şey hanımefendi çok güzel taşımışsınız.
Taşıyacak tabii, işi o, ne yapacak ne yapacak?
Terbiyesiz, tabii ki çok güzel taşıdım. Sen ne anlarsın ya? Allah'ım ya. Şu ileride bir tulum gördüm. Gel onu deneyelim.
Ben niye geliyorum ya?
Kızım ha sen giymişsin ha ben, aynı bedeniz, ne olacak? Gel.
Kafayı yemişsin sen.
Tulumda giyerseniz Mario gibi olursunuz söyleyeyim.
Ama lütfen ya, bak müşterilere duyduğunda güzel hissedeceği şeyler söyleyeceksin.
Yalan söyleyeceğim yani.
Hayır, beyaz yalan.
Ya olur mu öyle şey Allah aşkına ya?
Lütfen.
Bu bana küçük oldu. Bir beden büyüğü var mı?
Bana bak, bu tişört küçük değil. Sen büyüksün. Bunu artık kabul et. Anlıyor musun beni? Bunu ne olur kabul et. Bak olmuyor. Bak bunu anla artık. İnan buna. İnan. Bu olmayacak sana ya.
Ya sen ne biçim adamsın ya? Süzüldüm diyorum sana arkadaşım.
Lan nereye süzüldün? Kim gördü seni süzüldü? Allah aşkına kurban olayım ya.
Neye inanmıyorsun ya? Süzüldüm diyorum ya.
Al ya git çıkar kardeşim Allah aşkına ya.
Ne çıkar ya? Üçünü de alıyorum. Nereye çıkar al?
Üçünü de alıyorum diyor, çıldıracağım.
Her yerim açıldı. Al.
Üçünü de niye alıyorsun? Olmuyor beden sana, olmuyor.
Terzide üçünü de birleştirip öyle giyeceğim. Ne oldu? Mal gibi kaldın.
Tebrik ederim gerçekten.
Ay.
Süzüldüm diyorum, anlamıyor ya.
Bayağı tövbe bismillah, adamın bulduğu şeyi gördün mü?
Ya.
Çözüme bak.
Gördün değil mi nasıl nasıl insanlar? Bir şey söyleyeceğim, sen yapamayacak gibisin bu işi.
Yok yaparım ya, arada bir sinirleniyor gibi oluyorum ama yok sakinim, yaparım. Nedir yani?
Ee, tamam.
Yapılır her türlü ya.
Hadi o zaman.
Yapılır yani.
Kabinlerde askı ve ürün bırakmayalım lütfen.
Ablacığım yok yok yok. Kimse, herkes aldı gitti ürününü ya. Lan bu kabinlerde niye sürekli ürün oluyor? Bu kabin ürün mü yaratıyor kendi kendine içeride ya? Doğuruyor mu lan bu? Bu nedir ya?
İşte mağazacılık dedim ya, hadi ya.
Allah Allah.
Bak hiç toplamıyorsun ha, hep otur. Hadi. Mağazamızda an itibariyle Black Friday indirimleri başlamıştır. Herkese iyi alışverişler. Eyvah! Bölüm sonu canavarı Black Friday başlıyor.
Yani?
Mağaza çok yoğun olacak, indirim zamanı.
Ya olsun ne olur Allah Allah, ondan korkacaksak yani.
Sen öyle san.
He canım he. Abi ben de Lan! Tamam, sakin olalım, sakin olalım, sakin olalım. Herkese ürün var. Herkese ürün var. Sakin olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsunuz? Tamam, sakin olun.
Siz ne yapıyorsunuz lan burada?
Ya kardeş biz dünden beri buradayız da indirimi kaçırmamak için.
Ne?
Okey'e düştük ya.
Oğlum manyak mısınız? Kıraathane mi buraya?
Çay alırım ben.
Lan ne çayı kanka, alışveriş yap, manyak mısın? Çay alırım diyor bir de ya.
Arkadaşlar doğru diyor. Biz buraya ne için geldik? Alışveriş. Herkes kalksın. Herkes tuttuğunu alsın.
Tuttum hayır. Tamam. O, ondan
Ya bak istemiyorum bunu. Ee, ben bunu aldım.
Ben de bunu aldım.
Ben de bunu alsam.
Oğlum herkes tuttuğunu alsın derken öyle bir şey değil o. Çekil.
Ee, pardon bunun bir boy küçüğü var mı?
Pardon bunun bir boy büyüğü var mı?
Abi bunun bir genci var mı? Bu çok yaşlı bak.
Oğlum sen sapık mısın oğlum? Sen buraya kız tavlamaya mı geldin? Buradan teyze sen de çık şuradan.
Çekmez misiniz?
Hayır. Hayır. Arkadaş. Aa!
Bak,
Tamam, sakin olalım. Sakin olalım. Ne oluyor? Sen kazandın. Al onu. Sen hak ettin onu. Git başka ürün bul kendine. Helal olsun. Tamam, tamam, tamam.
Bir saniye.
Sen, sen ne alıyorsun? Tamam, ben hepinize yardımcı olacağım şimdi. Hepinize yardımcı olacağım. Bir sakin olalım. Bir sakin.
Ha bu bana olur lan, bu tam benim gibi.
Hayır kardeşim bence bana daha iyi olur.
Lan oğlum manyak mısın?
Hayır kankacığım bana bana daha iyi olur.
Yapmayın. Arkadaşlar Oğlum, Ne yapıyorsun?
yardım edin. Biri bak bırak. Bak bırak. Bırak. Bırakın.
Arkadaşlar.
Bir tane ama çek bir saniye.
Bırak lan. Bırak, ne yapıyorsunuz lan siz? Ne yapıyorsunuz oğlum? Oğlum bu smallmuş lan bu. Bu ne hale gelmiş? Bunu kim giyecek oğlum?
Abi ben alırım. Allah. Sonunda bedenime göre bir şey yarabbim. Teşekkür ederim abi.
Herkes nasibini alır.
Devam.
Bu adam small giydi.
Abicim bir dakika. Abicim bir saniye. Kurban olayım ya.
Ne olursun ver ya.
Ya yanlışım.
Ya.
Ya yanlışım var.
Ya en sevdiğim pantolon ilk defa buldum burada ya.
Abi ya, ya yanlışım var. Pantolon benim sabah giydim geldim satılık değil ya.
Olsun rica ettik çıkar ver ne olacak?
Abi neyi çıkarmıyor Allah aşkına ama. Arkada. Bak kazamı niye alıyor?
Al, al götür.
Bak abi, görüyorsunuz ona verdi benim tipimi mi beğenmedin?
Ya senin tipinle ne alakası var?
Ürünü kurtar.
Pardon, pardon. Siyah sekiz var mı?
Lan siktir git, siyah sekiz nerede bulayım ben ya? Siyah sekizi nereden bulayım ben sana? Siyah sekiz var mı bunun? Tamam, tamam bir dakika.
Beyefendi, beyefendi. Önce ben tuttum.
Önce ben gördüm.
Tamam, dur bir.
Ben bunu
Tamam, ne paylaşamıyorsunuz?
Önce ben gördüm bunu ya.
Önce ya.
Tamam, Allah Allah. Bana bir bırakın. Bırakın.
Sana niye bırakalım abicim? Önce ben aldım diyorum.
Tamam, üç deyince bırakın.
Tamam.
Bir, iki, üç. Oğlum sen neye inandın lan bu kadar? Neye inandın sen oğlum bu kadar? Üç deyince bırakın hadi. Bir, iki, üç. Bırak.
Salim'i bıraktım, o hiç bırakmadı. Fark ettin mi bu sefer?
Ya aman be al.
Sen bunun için niye savaş veriyorsun oğlum? Sen bunu ne yapacaksın lan?
Ne yapacağım lan sizin araya kaçan çıt çıtlı badinizi? Ne yapacağım? Eşime dostumu alamaz mıyım? Benim bir kız arkadaşım falan olamaz mı? Çıkın şu kafadan ya. Yıkın şu tabularınızı artık. Yeter be. Bunaldım artık.
Adama bak. Al senin olsun.
Ay yok, ben talep olmayınca istemiyorum.
Pardon.
Ya taleple ne alakası var efendim?
Ay onu ben istemiyorum.
Bunu ben Kösem Sultan için olanı var mı?
Ya bunun Kösem Sultan ne alaka oğlum? Bu Hürrem mi de Kösem'ini arıyorsun bunun ya? Ne olur al.
Ya ben beğenmedim.
Ya ne yapacağız?
Onu da atın senin ben.
Çok kötü durumdayım.
Ben ne bileyim, bir güvenliğiniz müvenliğiniz yok mu gelsin şuraya müdahale etsin.
Var şurada güvenlik.
Hangisi?
Yakışıklı olan.
Yakışıklı, gü yakışıklı güvenlik gel lan. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun oğlum? Mağazayı bok götürüyor. Sen ne yapıyorsun lan? Hayatımız kaydı oğlum. Güvenlik arıyoruz. Sen ne çekiyorsun lan sen burada? Çalışıyorum abi. Lan niye çalışıyorsun? Git. Herkes işini yapsın artık. Yeter lan! Herkes işini yapsın.
Kelepçeyi ben alırdım ya.
Bunun smolu var. Bak bunun smolu var mı bunun smolu?
Annem alabilir miyim?
Ha o da bilmiyor.
Şunun seksen altı numarası var mı?
Var.
Olur mu?
Olmaz. Onu bana ya. Tamam.
Tamam bunu bakar mısın bana?
Sakin olun. Hayır. Pardon bir,
Bunun rengi yok.
Şunun şeyini.
bir...
Var da ben de bilmiyorum ki.
Tamam bak çok üstümüze geliyorsunuz ama.
Tamam da yoksa tamam var.
Çok üstümüze geliyorsunuz. Yeter! Yeter lan! Ayıptır ya. Ne yapıyorsunuz?
Gülüşünü de beğenmedim.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu ne alışveriş çılgınlığıdır? Bunlar bedava değil oğlum. Bedava değil. Şu kızı ağlattınız. Ayıp değil mi ya? Yazık değil mi arkadaşlar? He? Ya bir sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? İt ürün kovalıyor hala orada. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar ne olur ya. Ya birazcık sağduyu lütfen. Hepiniz bu kıza yükleniyorsunuz, geliyorsunuz. Bu ürün indirimde mi? Bu ürünün fıstık yeşili var mı? Şunu bir depoya sordurur musun? Ben bunu değiştirebilir miyim? Yeter ya. Yeter. Biriniz şu kıza geldiğinizden beri bir güler yüz, bir merhaba, bir kolay gelsin dediniz mi arkadaşlar? Dediniz mi? Hayır. Arkadaşlar lütfen. Bundan sonra şu tezgahtarlarımıza biraz yardımcı olalım ne olur. Ya ne olur lütfen.
En büyük tezgahtar bizim tezgahtar. En büyük tezgahtar bizim tezgahtar.
Bir de, de, de.
Abi burada askıda adam var burada.
Anam. Ne lan bu? Ürün bulamayıp intihar mı? Ne lan bu?
Ay, ay o benim kocam kaybolmasın diye astım.
Kaybolmasın diye mi astın?
Tamam, tamam. Kocanı al orada Allah aşkına.
Abi Allah aşkına sabahtan beri bu ne ya, bu ne ya diye geziyor ortalıkta şuna bak.
Sakin olalım, tamam.
Ya sen neredesin ya?
Hadi herkes sakince alışverişini yapsın. Ne olur askıyı da çıkar oğlum arkandan ya. Hadi.
Evet, kabinlerde askı ve ürün bırakmayalım lütfen.
Bunu bana bırak. Bunu bana bırak. Yok, içeriye kimse girmedi. Kabinde askı, ürün yok. Bak, boş. Anlıyor musun ablacığım? Boş kabin, boş.
Ha sen şimdi diyorsun ki o boş.
Boş ya, Allah Allah. Kimse girmedi değil mi içeri?
Eminsin.
Eminim.
Son kararı.
Ya son kararım ablacığım. Yok, yok.
Aç.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım ama az önce yoktu burada. Nasıl oldu bu?
İşte şimdi gerçek bir tezgahtar oldum.
Ben de mi?
Evet.
En büyük tezgahtar bizim tezgahtar. En büyük tezgahtar bizim tezgahtar.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Yani iyi bir zildi sanki.
Evet.
Sağlam bir zil. Yazarlara. Yani sağlam bir zil gelince de şimdi ne konuşayım yani. Çok çok güzeldi. Ben de arkadan izlediğim kadarıyla. Ellerinize sağlık yazar arkadaşlarım. Çok güzel tespitler vardı skeçte. O zaman çok güzel hareketler devam ediyor.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.